Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Esenler Otogarı'ndayız. Arkamda yeni çıkmış olan 2025 Travego var. Dördüncü kameralı Travego diye biliyorum ben. Bakalım bu araç hakkında kaptanlar ne düşünüyor? Birçok yenilik geldi. Emre Kaptan'ım var burada.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi, sizi sorması nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun aracınız.
Sağ olun, Allah razı olsun, teşekkürler.
<laughs> Vallahi 2025 Travego dördüncü galiba bu araç kameralı.
Üçüncü ya da dördüncü diye söylediler çıkarırken.
Bu araçta aslında böyle 4-5 farklı önemli değişiklik var.
Evet.
Bunlardan en önemlisi şurada içeride de gösteririz. Aynası oldu bu. Yani şimdi sen bir kaptan olarak önce bir seni tanıyalım.
Aynasız oldu yani.
Kaç yıldır bu sektördesin, sonra araca geçeriz.
Ben Emre Can'dan 20 yıl oldu bu işi yapalı. Çekirdekten başlama derler hani 2004 yılında başladım. 2004 yılından bu tarafa da Esadaş'tayım. 403'ten bu tarafa doğru Travego'nun son şeyine geldik herhalde.
Peki gönlündeki kasa hangisi senin?
Gönlümdeki kasa, önceki kasalar daha iyiydi yani.
Bundan bir önceki Travego'da.
Daha sağlam gibi görünüyordu yani.
Onu arıyorsun şimdi bu araçlarda, değil mi?
Tabii güvenlik açısından da bunlar.
Peki şimdi mesela buna peron aydınlatması geldi. Bir de şuraya yukarı ışıklar geldi.
Evet. Evet.
Bunlar mesela sizin işinizi kolaylaştırıyor mu? Nasıl oldu?
Tabii. Tabii kolaylaştırır. Onların daha önce gelmesi lazımdı aslında.
Peki şöyle yatağa doğru geçelim mi? Yatak müsaitse orada mesela genişlik olarak ne diyorsun abi sen?
Tabii. Tabii. Genişlik olarak gayet iyi.
Aha.
Güzel. İşte ayakkabılığı falan çok güzel olmuş.
Değil mi? Şuraya açtığımız zaman böyle oluyor.
Tabii.
Bu bayağı kullanıyorsunuz siz, değil mi?
Evet. Tabii. Tabii kullanıyoruz. Önceden kalabalıktı mesela buralarda kutular falan.
Aha.
İşte ayakkabılık kendi imkanlarımızca bir şeyler yapıyorduk ama şimdi bu çıktı, çok güzel oldu. Yani güzel düşünülmüş yani.
Buna bir de buradan içeriye bir gidiş var herhalde burası ama şey değil mi?
Evet. Biraz yüksek. İçeriye giriş biraz yüksek. Yani zorlanıyoruz, evet.
Zorlanıyorsunuz değil mi buradan girerken? Onun biraz daha iyileştirilmesi mi lazım diyorsun?
Biraz daha iyileştirilse güzel olur. Yani biraz daha şu bölüm alçaltılsa daha güzel olur.
Değil mi? Şuradan şöyle burayı şuraya olsalar biraz daha giriş çıkış.
Şu giriş bölümü, evet. Yani biraz daha alçaltılsa mesela şu basamak biraz daha geri olabilir. Yani şu basamak var ya, şu kesinti.
Aha.
Biraz daha geri olsa yani sonuçta buraya ayak basılmıyor yani.
Doğru, şuraları değil mi?
Ha, boşlukta yani. Burası mesela güzel bir şey yapılabilir yani rahat girilip çıkılması için.
Gir çık zor oluyor o şekilde.
Giriş çıkış biraz zor ama genel olarak çok iyi.
Şimdi içeri geçelim mi? Asıl böyle o kameraları bir içeride konuşuruz seninle.
Tabii, tabii.
Şimdi Emre abi geldik içeriye. Burası böyle sanki bir askeri üsmüş gibi her yerde ekran var.
Evet. Aynı uçak gibi.
<laughs> Değil mi? Her yerde bir ekran var.
İstediği. <laughs> Doğru, doğru.
Şimdi ben buradan gördüğüm kadar diyorum ki ya çok havalı diyorum.
Ekran.
Şimdi sen mesela süren kişi olarak ne düşünüyorsun?
He.
Yani hem böyle dışarıdan o görüntüsü hem de böyle işte teknolojik olması mesela senin işini kolaylaştırıyor mu? Ben bu yorumlarını çok merak ediyorum. 20 yıllık kaptansın sonuçta.
Yani aynalara baktığın zaman direktmen zaten binen kişi arabaya bakmadan arabanın yeni olduğunu anlıyor. İlgi çekiyor. Gelen insan mesela arkadaşlar olsun, normal yolcu olarak vatandaş olsun, gelip burada inceliyorlar yani.
Hı hı. Şimdi burada mesela 360 kamera. Mesela bu da çok eski değil.
Evet.
Bu da yeni. Kameralar zaten yepyeni. Yani mesela sen bir kaptan olarak şimdi bunu mu tercih edersin yoksa aynayı mı tercih edersin? Mesela hani hangisi daha güzel sence?
Ya gündüz bunu, gece normal aynayı.
<laughs> Niye peki mesela?
<laughs> Gece görüntüsü az biraz.
Çok mu az?
Az.
Ya
Arkadan gelen mesela ışıklar çakarlı. Işığında bazen biraz gösteriyor. İşte sokak lambası olacak. Yani zifiri karanlıkta arka taraf görünmüyor.
şimdi otobanlarda ışık olmadığı için hani izleyenler de biliyorlar.
Evet. Evet.
Hani otobanlar zifiri karanlık, sıfır karanlık.
Evet, zifiri karanlık.
O zaman böyle arkadan gelen arabayı herhalde çok anlayamıyorsunuz.
Ki far geldiğinde küçük araba olarak anlıyoruz. 4 far geldiğinde büyük araba yani.
Ona göre ayırt ediyor.
<laughs> Altlı üstlü.
Uzaklığını falan anlayabiliyor mu? Yoksa mesela o da...
Uzaklığı falan şöyle bir sistem var. Aslında güzel bir sistem.
Hı hı.
Şu mavi arabanın arka tamponu.
Evet.
Yani bu mesafeyi buradan ayarlayabiliyoruz yani.
Hmm.
Şu mesela kırmızı çizgi olan sinyali yakıp sol tarafa geçtiğimiz zaman bu çift çizgiyi daha yani serbest diyor yani.
Hmm, anladım.
Evet.
Yani o size yardımcı oluyor.
Serbest olmadığı zaman şurada kırmızı üçgen bir şeklinde yanıp sönüyor yani.
Hı hı. Ha, uyarı, kör nokta uyarı.
Evet, uyarı.
Hı hı.
Direktmen uyarı. Yani şu tampon, arabamız şu arka tamponu. Şurada mavi çizgi olan.
Anladım. Yani bir araba bu çizgideyse geçme diyor sana.
Evet. Evet, geç.
Hatta şuradaysa da geçme diyor muhtemelen.
Manevralarda da çok iyi bu.
Hmm.
Manevralarda mesela şu anda arkadaşımız, arkada duran arkadaşımız şu anda tam arka tamponun orada.
Aynen. Hani mesela o olmasa dersin ki herhalde arka tekerin orada dersin.
Yani ya arka teker ya da arabadan uzakta dersin.
Heh.
Yani öyle o şekilde görünüyor. Bak buradan baktığın zaman da bu alt tarafı da geniş kapsamlı bir ayna.
Hmm. Aynen.
Çok geniş mesela bunun gösterdiği alana bak, bunun gösterdiği alana. Şu otobüs şurada olmasa komple alanı tarayabilirsin yani o aynadan.
Mesela aynalarda da bir altta da vardı geniş açı. Üstte zaten peron vardı. Ortada yine büyük vardı. Aslında aynalarda da böyleydi ama bunun açısı herhalde biraz daha geniş.
Aynalarda bu yoktu. Komple aynaydı.
He.
Travego'nunki komple aynaydı. Bunun alt tarafta olanı daha geniş kapsamlı. Yani bazen sağ tarafta kör nokta deriz. Hani kör nokta göremediğimiz noktaları bu alt tarafla görebiliyoruz.
Hı hı.
Yani genellikle şundan alt tarafla hareket ediyoruz. Bu biraz daha netliği alt tarafın üst tarafa göre daha fazla.
Hı. Evet, yani şöyle ekrandan da belli oluyordur.
Baktığınız zaman
Vallahi doğru diyorsun yani üst alt tarafın netliği daha güzel.
alt taraf daha net.
Peki mesela bir yer dar yerlerden dönerken özellikle otogarda.
Evet.
Şimdi aynanın olmaması mesela şuradan baktığımda ayna yok. Bu sizin işinizi böyle çok büyük ölçüde fark etti mi?
Ya fark etmesi şöyle diyeyim, manevralarda çok iyi.
Sizin için. Hı hı.
Yani önde ayna bir 50 santim mi? 50 santimlik bir mesafede diyelim ki bu arabayla tek manevrada dönebilme imkanın olur.
Hı hı.
Dönebilme imkanın olur ama bunda mesela geride bazen işte aynalı arabalarda mavin illaki arkaya bakması lazımdı ki işte tamponu falan kurtaralım, şey yapalım. Bunda öyle bir şey yok.
Direkt görüyorsun oldu.
Yani bunda direkt görüyorsun.
Geceleyin mesela göz yoruyor mu? Telefon ekranı gibi bunlar kararıyor diye biliyorum ama.
Yok, göz yorma işi yok.
Değil mi?
Yani gecelerin normal ayna gibi. Alıştıktan sonra garipsemiyorsun.
Ha, yani o bir parlaklık yok. Geceleri otomatik olarak şey yapıyor zaten.
Yok, parlaklık yok. Otomatik. Evet.
Mesela burada bir de ekran değişti mesela.
Evet.
Bu galiba telefonlara bağlanıyor artık.
Bağlanıyor.
Eskisi daha mı iyiydi yoksa bu mu?
Eski de iyi değildi, bu da iyi değil.
<laughs> Beğendim.
Yakışmamış yani.
<laughs> Anladım.
<laughs>
Neyse, neyini beğenmedi? Neyi mesela seni tatmin etmiyor burada?
Ya şimdi açıp kapatma işi çok zor.
Hmm.
Teybi mesela devamlı açık kalıyor. Burada önümüzde.
Onu geceleri kapatamıyor mu?
Ya kapatıyorsun da şuradan 10 saniye beklemen lazım. Farklı bir dosyaya geçip giriyor. Yani direktmen kapatamıyorsun.
Ha.
Mesela
Direkt tek tuşla kapatma yok. Kaptan koltuğu da biraz değişmiş sanki sence.
he, değişti.
O nasıl?
Her şey değişmiş yani.
O nasıl sence? Güzel mi?
Isıtma, soğutma işi her şeyi var.
<laughs> Güzel.
Sıcakta çok, çok güzel. Kliması falan.
Erzurum'a gittikçe ısıtıyor, buraya geldikçe <laughs> soğutuyor.
<laughs> Aynen aynen. Aynen oturumu falan çok güzel. İşte tabii özellik olarak da çok diğerlerinden daha fazla.
Pozisyonu falan güzel. Yakıt tasarrufuna gelelim. Sence aynalar, ya ayna olmaması bir yakıt tasarrufu sağlıyor mu sence?
Bu arabanın özellikle yakıt tasarrufunu diyeyim diğerlerinden biraz daha az. Ama aynadan mı değil mi onu bilmiyoruz. Yani daha çözemedik.
Ha, mesela atıyorum aralarında bir ne kadarlık bir yakıt var? Mesela 100 kilometrede 2-3 litre var mı?
Vardır. Aşağı yukarı vardır. Yani fazladır belki de. Şimdi şöyle diyeyim, yüzdelik bir hesap yapalım.
Hı hı.
Yüzdelik bir hesapta yani bu araba 21-24 arası falan yakıyor. 23-24.
Hı.
Yani bunun emsallerinden 27 yakan bile var yani.
Hı.
O şekilde. Artık aynalardan mı, sürmeden mi kaynaklı onu da bilemiyoruz ilerleyen zamanda.
Aha. Ya asıl iş senin ayağında bitiyor bence abi.
Ekran mesela.
Hı hı.
Şu ekran mesela şu düğmelerin başka bir tarafa getirilip de şu ekran şuraya gömme şeklinde yapılabilirdi.
Değil mi? Çok ekran olmuş sanki burası.
Tabii.
Çok fazla.
Burası çok ekran, bir de araba yüksek. Yanda yörede kör nokta yok ama önümüzde var.
Evet.
Mesela oradan gelen arabayı, şurada duran arabayı göremiyorsun. Burada duran arabayı göremiyorsun. Normalde bu olmasa bile bu tamamen kesmiş.
Hı, değil mi? Şu köşe aslında küçük gibi gözükse de aslında orada bir insan olabilir.
Heh.
Bir araba olabilir.
Tabii tabii.
Orayı direkt kapatıyor.
Tabii. İşte şeyi var. Şu düğmeleri buradan alsalar da buraya gömme bir şekilde yapsalar daha orijinal görüntü olur. Güzel görüntü olur.
Vallahi doğru.
Bura şey Görünüm güzel olur yani. İşte ise görüntü güzel olur. Burada sıradan bir şey olmuş yani.
Doğru. Orada sanki böyle biraz emanet gibi <laughs> durmuş.
Emanet gibi durmuş.
Dışarıda yaptırılmış gibi durmuş biraz.
Yani
Hani o biraz daha böyle profesyonel. Aynı bu ekran gibi mesela. Ya bunun içine de belki entegre edebilirler. Bilmiyorum yani. Sonuçta orası durduğun yerde çalışan bir yer. Öyle yolda giderken.
30 kilometreye geçtikten sonra kapanıyor.
Heh, heh.
İsterseniz manuel açabilirsiniz elinizi.
Ha, mesela ben Avrupa'da bir fuarda gördüm. Burada açılıyor. Sinyal verdiğin zaman orada açılmıyor, burada açılıyor. Orada bir ekran yoktu mesela otobüste.
Hı.
Burada açılıyor. Heh.
Olması gereken de o yani. Ona bağlı olsa daha güzel olur yani.
Yani zaten şurada şey var. Hani baktığın zaman zaten burada bir ekran var.
Evet.
Buraya da belki entegre edebilirler.
Aynen.
Sinyal verdiğin zaman.
Aynen.
Hani öyle bir şey. Zaten bu da 30 kilometreden sonra şurası da kapanıyor. Üsttekiler de kapanıyor.
Üsttekiyle bu kapanıyor. Bu devamlı açık.
Heh.
Normal ayna bu.
Heh. Yani hani
İşte bunu isterseniz manuel ikisini de açabilirsiniz yani manuel olarak.
hı, anladım.
İşte diğer kalan yerlerde işte güvenlik sistemi mesela çok güzel.
Hı hı.
O frenleme, mrenleme, otomatik frenleme araç, onlar çok güzel.
Aha.
Yani kapatma işi aslında ben karşıyım mesela. Çoğu arkadaşlarımız kapatıyor da ben ona çok karşıyım.
Hı.
Bazı yerde araba kurtarıyor da onun haberi olmuyor.
Değil mi?
Evet. Şimdi bunun tek kötü şeyi yaya algılama sistemi.
Otogarda bir.
Ondan bıktık.
<laughs> Niye mesela?
Yani 100 metre o tarafta adam gitse bu burada frenleyip duruyor. Hem de acil.
Bir anda basıyor.
Yani biz anlarız ama yolcuyu anlatamıyoruz onu.
Ya bir de hani sohbet de ediyorduk.
Niye durduk gibisinden.
Sen mesela dedin ki işte o adam otogarda hani bizim millet çok kaldırımdan yürümez.
Hı.
Yolda yürür. Onu görüp frene basıyor dedim mesela.
Frene basıyor direktmen.
Hani
Direktmen olduğu yerde kalıyor. Yani böyle yavaşlama gibi bir şey de değil. Olduğu yerde kalıyor mesela.
o da sizin için büyük sıkıntı.
Evet. Yani
Yani siz anlıyorsunuz da işte yolcu anlamıyor. Yolcu demişken <laughs> bir de <laughs> yolcu tarafa.
yatan <laughs> tabii buyur.
Koltuklar da yenilenmiş.
Koltuklar da güzel bir tasarım olmuş. Arabanın içine yakışmış. Yani genel olarak güzel koltuk.
Yani beğendin sen bir kaptan olarak.
Güzel.
Beğendin. Peki döşeme möşeme mesela döşeme rengi sence nasıl? Üst olsun, yer olsun.
Döşeme rengi şu üstün biraz daha koyu olması iyi olur. Sonuçta bir ev değil, ofis değil. İster istemez buradan çantayı koydukları zaman çanta değebiliyor, el değebiliyor. Yani bunu sildiğin zaman direkt leke yapabiliyor yani.
Evet.
Olmuyor. Yani bir iki yıllık arabalara bakın, buralar simsiyah. Araba eski gibi duruyor.
Ay, uzun boylu insanların kafası çarpıyor. Hani terliyorsun, elliyorsun.
Yani koyu olsa daha güzel olur yani.
Anladım.
Temiz görünür işte.
Koyu renk olsa biraz daha güzel olur.
Yani
Peki o dolap filan mesela sen hani bir kaptan olarak veya mesela muavin orada zorlanıyor mu mesela? Orada dolapta, molapta hani dolabı ocağı aşağı mesela aldılar.
yok.
Bunda aha,
Orası çok rahat. Geniş olduğu için rahat. Ocağın tarafı da dolapta çok rahat.
ha, anladım.
Yani işte ufak tefek mesela tavandan 2021'lerin tavanı mesela kadifeydi. Kırmızıydı rengi.
Evet.
3-4 yıl sürdü. Bizim arkadaşlar 3-4 yıl sürdü.
3-4 yıl içinde gittim baktım. Arabanın tavanı tertemiz ama bu tavandan olanlar arabayı eski gibi gösteriyor.
Bir yıl sonra direktmen kararıyor.
Kirlendiği için. Temizlenmiyor da. Yani şu lambalar mesela. 2016'da ilk çıkardık arabayı.
Evet.
Şu lambaların değişmesi için yani yazı yazdık, şikayette bulunduk, değişmediler.
Niye mesela bunlar şey mi? Kırılıyor mu?
<laughs> Kırılıyor.
Ya da ha.
Yani bunlar aradan 3-5 ay geçsin, 3-5 ay sonra kuruyup ondan sonra çanta manta değdiği zaman otomatik kırılıyor.
Direkt millet burada çantasını atarken direktmen.
Tabii çantayı vururken kırıyor direktmen.
Peki var mıdır başka mesela eklemek istediğim bir şey? Şu olsa bu olsa güzel olur dediğim bir şey.
Ya eklemek istediğimiz daha çok şey var da <laughs> söyle.
<laughs> Söylemeye başlasam bitmez diyorsun.
Evet, bitmez yani ama genel olarak güzel yani.
Peki genel olarak sen de bir yıldızcı mısın mesela abi? Yıldız deyince sende de akan sular duruyor mu?
Tabii. Tabii. Tabii.
Ya sen ağzına sağlık, çok teşekkür ederim abi.
Yıldız farklı. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Arkadaşlar size de kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.